Neşe Hanım, hocam Black Cohosh muazzam bir ürün. Yaklaşık 10 aydır kullanıyorum. Ateş basmaları geçti. O. Bu çok önemli. Niçin önemli? Menopoza giren bayanlarda ne oluyor? Ateş basmaları oluyor. Hormonal dengesizlik oluyor. Vesaire vesaire. Black Cohosh. Bizim üretmiş olduğumuz Black Cohosh. Nerede bu Black Cohosh? Sübhanallah. Ben mi göremedim? Ha, buradaymış. Bizim üretmiş olduğumuz Black Cohosh dünyada benzeri yok. Black Cohosh nedir? Kara yılan kökü. Cimicifuga racemosa Latincesi. Cimicifuga racemosa. Black Cohosh. Evet, Black Cohosh en iyisini biz üretiriz her zaman. Black Cohosh. Türkçe yazmış bizim adam da. Aa, İngilizce yazacağım. <laughs> Black Cohosh. Şurada bir H var. Ha. Black Cohosh. 911 12 klinik araştırması yapılmış. Cimicifuga racemosa menopoz, adet kesilmesi yaştan dolayı bayanlardaki rahatsızlıklara karşı dünyada en etkili bitki. Ve bununla ilgili yapılan bir çalışmada ne diyor? Profesör Doktor Matev Leş, Profesör Vivene More falan filan. Evet. Bayanlardaki menopoz semptomları, rahatsızları, ateş basmaları, stres, efendim, vajinadaki kuruluk, isteksizlik falan filan birçok probleme karşı etkili olduğu belgelenmiştir. Çok uzun bir yazı. Merak edenler menopoz adet kesilmesi, üreme döneminin sonu demektir vesaire uzun uzun anlatıyor. Promenstrüm falan filan falan. Evet. Cimicifuga racemosa. Biz bunun setini tavsiye ediyoruz genellikle. Sarı kantron ve ormuskot ve birlikte kullanırsa Black Cohosh daha etkili. Black Cohosh'u Black Cohosh sadece Black Cohosh değil. Aynı zamanda sarı kantron ekstraktı, hayt ekstraktı, yoğurt otu ekstraktı, oğul otu ekstraktı, çarkıfelek, Kore ginsengi, aslan pençesi, metil sulfonol, metan vesaire vesaire içerir. Bakalım bu bizim üretmiş olduğumuz Black Cohosh'la Avrupalı Amerikalı arasındaki fark ne?
Black Cohosh, evet. Avrupalı, Amerikalı da üretmiş. Ha, ne diyor? 540 miligram Cimicifuga racemosa kökü koyduk diyor. Aferin. Hani ekstrak? Onda biri ekstrak. Bunun onda biri ekstrak eşittir. Onda birine ekstrak hatta. Yani. Tozu, kökünün tozu onda bir ekstrakte bedel demek. 540 miligram koyuyorsa aslında 54 miligram ekstrak koyuyor demek. Gerisine nişasta. Pirinç nişastası. Doldur nişastayı yallah. Gene bunlar 54 miligram ekstrakta bedel 540 miligram kök koymuşlar. Bir ara bir firma vardı. Adı neydi onun? Türkiye'de GNC. GNC. GNC Fos çıktı diye bir yazı yazdım. Harvard Üniversitesi Tıp Fakültesi GNC firmasını incelemiş. Toronto, Kanada Üniversitesi de incelemiş. Bakmışlar ki içinde sadece pirinç nişastası. Başka hiçbir şey yok. Cüce palmiye diyor, kapsülü diyor, içinde pirinç nişastası. Black cohosh diyor, pirinç. Ginseng diyor, pirinç. Ginkgo diyor, pirinç. Başka hiçbir şey koymamış. Acayip bir dolandırıcılık olayı olmuş. Türkiye'de 30 yıl satıldı. O da eczanede bile sattılar. <laughs> Walmart, dünyanın Walmart falan filan dünyanın en büyük market zincirlerine bunlar verdiler, verdiler, verdiler. İnceleme sonucu sadece nişasta var. Hiçbir şey yok. GNC Fos çıktı diye bir yazı yazdım. New York savcısı bunlar hakkında dava açtı. GNC Fos çıktı. GNC Fos çıktı. Evet. Siz de bakabilirsiniz. GNC Fos çıktı. Bununla ilgili videolarım var, konuşmalarım var. Ama bunlar bu dolandırıcılıktan vazgeçmediler. GNC Herba Plus markasıyla ürün üretti, sattı. Ginkgo dedi, içinde pirinç var. Ginseng içinde pirinç var. Sarı kantaron diyor, içinde pirinç var. Ekinezya diyor pirinç. Cüce palmiye, kedi otu, hepsinin içinde pirinç. Sadece pirinç var. Başka bir şey yok. Pirinç nişastası.
Efendim Walmart Spring Valley Mark adıyla ürün üretti. Başkalarına fason üretiyor. İçinde sadece pirinç var. Walgreens Finish Nutrition markası, içinde sadece pirinç nişastası var. Target Up and Up markasıyla ürün üretti. İçinde sadece mısır nişastası. GNC Fason Takşiş çıktı. Takşiş. İçinde hiçbir şey yok. Bunu Google'da bulabilirsiniz. Herkes İngilizcesi, Türkçesi hepsi yazıyor. Ama bunlar ne yaptılar? İsimlerini değiştirdiler. Başka isimle satışlara devam. Adı oldu. AVM'lerde vitamin.com oldu. <laughs> AVM'lerde GNC satılıyor. Vitamin.com. Bizim millette vitamin.com bütün AVM'lerde, büyük iş alışveriş merkezlerinde o maşallah hemen şak şak koşuyorlar, alıyorlar. Amerikan hayranlığı, Avrupa hayranlığı bizde varsın parası boşa gitsin diyeceğim ya, yazık vatandaş. Bu kadar Avrupa, Amerikan hayran olmak demek, oyunlara gelmek demek, aptallık demek. Yani araştır, incele. Dünyanın her yerinde iyi de var, kötü de var. En iyisini biz yaparız.